Herkese merhaba, ben Merlin. Bugün size benim çok sevdiğim yine bir İtalyan lezzeti olan bolognese sos yapacağım. Bolognese sos için önce ocağın altını açıyorum. Biraz zeytinyağı döküyorum. Zeytinyağının içerisine de bir diş sarımsak atacağım. Ama bunu doğramayacağım. Koku versin diye koyacağım. Kokusunu ve aromasını salacak. Biraz kavuracağım zeytinyağında sarımsağı. O sırada soğanı ve havuçları minik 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 doğrayacağım. Bu arada aslında bu tarifte kereviz de kullanmam gerekiyor. Ama maalesef mevsim nedeniyle bir türlü kereviz sapı bulamadım. Kereviz sapı kullanmam gerekiyor. Bulamadığım için biraz eksik olacak bolognese sosum ama siz muhakkak bulursanız kullanın. Çok küçük doğramaya çalışıyorum soğanları. O ayrılan parçaları ayrıca doğrayacağım. Havuçları da aynı şekilde çok küçük küçük doğrayacağım. Bolognese sosla neler yapabilirsiniz onu anlatayım o sırada size. Çok güzel makarna sosu olarak kullanabilirsiniz. Lazanya yapabilirsiniz. Lazanya yapabilirsiniz. Özellikle. Şimdi şöyle sarımsak güzelce kokusunu bıraktı. Hemen alacağım sarımsağı içerisinden. Bu sadece aromasını bıraksın diye. Siz tabii bırakmayı, yani kullanmayı tercih edebilirsiniz. Sarımsaklı, daha yoğun sarımsaklı bir lezzet severseniz. Ama ben alıyorum ve soğanları ekliyorum. Soğanlar kavrulurken hemen havuçları da koyacağım. Havuçları da yine çok minik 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 küp küp keseceğim. Bolognese sos nereden geliyor burada biliyor musunuz? İtalya'nın Bologna şehrinde bulunmuş. O yüzden ismi Bolognese sos. Şimdi soğanlar biraz renk almaya başladığında soğanların yanmasını istemediğim için üzerine birazcık su ekleyeceğim. Sıcak su, çok az. Soğanlar yine pişmeye devam edecek ama yanmayacaklar. O yüzden böyle bir pişirme yöntemi var soğanlar için, bilginize. O sırada havuçları bitireceğim az sonra hızlıca. Onları da ekleyeceğim. Kereviz olsaydı kereviz de bu aşamada ekleyecektik kereviz sapını. Soğanlar suyunu çekince havuçları ekleyeceğiz. Havuçları da ekliyorum. Onlar da pişsinler.
Evet, güzelce yumuşadı havuçlar. Şimdi kıymayı ekliyorum üzerlerine. Yaklaşık bir 400 gram kadar kıyma var burada. Çünkü ben bununla lazanya yapacağım. Şimdi kıyma iyice pişiyor. Kıyma piştikten sonra şöyle rengi iyice döndü. Şimdi domates sosunu ekleyeceğim. Domates sosunu nasıl yapacağınızı anlatayım bu arada size. Burada hazır yapılmışı var ama benim anneciğimin yaptığı domates sosları sağ olsun. Normalde bolognese sos için eğer ki elinizde domates sosu yoksa ne yapabilirsiniz? Domatesleri suda haşlayacaksınız, pişireceksiniz. Ondan sonra böyle bir, nasıl diyeyim, süzgeçten geçirirseniz eğer çekirdekleri ve de kabukları ayrılacak. Geriye kalan şey sos olarak, domates sosu olarak kullanabilirsiniz yemeklerinizi, özellikle de bolognese yaparken. Şimdi ben kıymayı pişirdim. Üzerine domates sosunu da ekliyorum. Yaklaşık 2 su bardağı var burada. Domatesle beraber demleyeceğim şimdi güzelce kıymayı. Şimdi eğer ki vaktiniz varsa domates sosunu da koyduktan sonra yaklaşık kısık ateşte yaklaşık 2 saat kadar bu sosu pişirmeniz ideal. Ama tabii bu hani ne kadar vaktiniz olduğuyla da alakalı bir şey. Ama bolognese sosun hani en doğru, en yakın yapılışı uzun süre demleyerek pişirmek bunu. Bolognese sosumuz böyle tatlı tatlı pişti. Suyunu da çekti epey bir. Şimdi içerisine bir de şurada saksıda yetiştirdiğim fesleğen var ya, hani boş yere durmasın, birazcık yemeklerde de kullanayım. Boşuna yetiştirmiyoruz bunu. Böyle 2 yaprak fesleğen alacağım ve içerisine biraz lezzet, aroma versin diye koyacağım. Sonra bundan böyle bir tane adam <laughs> keseceğim. İşte yemek yapmak ilkokul el işi dersi gibi. Evet. <clears throat> Karıştıralım. Domatesle fesleğen malumunuz muhteşem güzel bir aroma ve lezzet oluyor. Bolognese de suyunu çektikten sonra içerisine yarım su bardağı kadar süt dökeceğim. Evet, bu yeter. Ve bir 10 dakika kadar yine demlendirerek pişireceğim. Ondan sonra bolognese sosumuz hazır olacak. Bolognese sos sütle de pişti 10 dakika kadar. Şimdi süt diyecektim, tuz ve karabiber ekliyorum. Bu arada domates sosunu koyduktan sonra bir küp şeker de atabilirsiniz isterseniz. Ben bugün atmadım, unuttum ama siz atabilirsiniz. Karabiber de koydum. Taze karabiber çektim üzerine. Ve işte bolognese sosumuz hazır. Bolognese sosu nerelerde kullanabilirsiniz? Makarna sosu olarak kullanabilirsiniz. Lazanya yapabilirsiniz. Bilmiyorum, başka nerede kullanabilirsiniz bolognese? Lazanya için kullanabilirsiniz. <laughs> Ben lazanya için kullanacağım. Bu kadar.
Ekmek banıp yiyebilirsiniz Nihat. Ha bu arada ben bazen diyelim ki lazanya yapıyorum. Biraz ekstradan bolognese sos kalıyor. Ertesi sabah üzerine yumurta kırıyorum ve yiyorum. Çok da güzel oluyor. O zaman afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Beğendiyseniz ay lütfen ne olur videolarımı paylaşın. Daha fazla aboneye ulaşalım. Aklıma geldi de bir an heyecanlandım. Ay lütfen ne olur. Ne olur videolarımı paylaşın. <laughs> Hoşçakalın.